Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yayında sevgili arkadaşlar transfer konuşacağız. Devre arası Galatasaray hangi transfer hamlelerini yapabilir? Bunu konuşacağız. Artı bana gelen bazı duyumlar var. Bu duyumları aktarmak istiyorum. Ve şunu da söyleyelim, yani büyük takımlarda transfer bitmez. Büyük takımlar hem genç futbolcular içerisinde her zaman araştırma yaparlar, alt ligleri tararlar, yerli yabancı, gurbetçi, burada hep araştırmalar yaparlar. Artı yine boşa çıkabilecek veya yeterince süre alamayan Avrupa ve dünyadaki bazı değerli isimleri, sistemine adapte olabilecek isimleri scoutlar üzerinden takip ederler. Öncelikle bunu belirtelim. Yani hep kafamızın bir yerinde transfer olmalı. Büyük takım olmak bunu gerektirir sevgili arkadaşlar. Bu bağlamda da Galatasaray'ın bir 8+3 problemi var. Devre arasında kalkacağı söyleniyor ama ben pek ihtimal vermiyorum. Bu sezon sanki devam edecekmiş gibi. Bu 8+3 kuralına göre yeni bir yapılanma yapması lazım ki yerli oyuncular belirli bir liste çıktı. O listeye tam anlamıyla ulaştığımda açıkçası ben Galatasaray'ın o listesini de açıklayıp o yapabileceği yerli hamlelerini de sizlere aktarmak istiyorum. Mesela çok iyi bir ilk yarı geçirmezse Cengiz Ünder, çok fazla süre almazsa Çağlar Söyüncü yarım sezon kiralık Galatasaray'a gelebilirler. Bu tarz hamleler olabilir veya Halil Dervişoğlu, Seferovic değişimi olabilir duruma göre, oradaki yaşayacaklarına göre ki başka şu an konuşmadığımız çok göz önünde olmayan bazı gurbetçi futbolcuların ve Türkiye Ligi'nde oynayan yerli futbolcuların da listede olduğunu söyleyelim. Yani Galatasaray 8+3 kuralının devam etmesi durumunda daha rahat rotasyon yapabilmek için bazı hamleler yapmayı planlıyor. Bunu belirtelim. Bunu özel bir yayın konusu olarak belirliyorum. Bütün listeye ulaştığımda Galatasaray'ın o devre arasında ilgilenebilecek Kaan Ayhan da var bunların içerisinde. Ayrıca değerlendiririz yerli oyuncuları. Bu yayında birazcık yabancılar üzerinden gideceğiz. Milot Rashica ile ilgili bir haber var. Bu haberi tabii yorumlamak istiyorum. Metin Karabaş'ın haberi. Norwich'ten kiralık olarak Galatasaray'a gelen Milot Rashica'nın takıma büyük katkı yapacağına inanan Sarı Kırmızılılar Kosovalı oyuncunun bonservisini almak için elini çabuk tutacak. Yani oyuncu patlama yapmadan işte Daha henüz böyle çok fark yaratmamışken, piyasası yükselmemişken alalım diyor Galatasaray yönetimi. Mantıklı. Milot Rashica ile ilgili olarak ben kimle görüşüyorsam çok olumlu konuşuyorlar. Radyo Spor'da yapmış olduğum canlı yayınlarda dönem dönem teknik direktörleri, yorumcuları yayına alıyorum. Mesela bunlardan bir tanesi Naci Şensoy. Altyapıları da çok yakından takip eden bir isim. Milot Rashica'yı çok önemsiyor. Galatasaray onu kullanmaya başladığında hele bir de eski formunu yakalarsa Galatasaray'a çok net seviye atlatacağını düşünüyor. Milot Rashica'nın da bonservisi alınabilirse çok iyi bir hamle olacağını, değerli bir hamle olacağını da yine söyleyelim. Hele bir de 8+3 gelecek sezon değişecektir diye düşünüyorum. O zaman tabii açıkçası yapılmış mantıklı işlerden birisi olacak. Ama esas buraya gelelim. Yani bir Patrick Van Aanholt durumu var. Van Aanholt'a verilen para şu an çok yüksek. Hatta neredeyse takımın en çok para kazanan futbolcusu 4 milyon euro. Sabah gazetesinden Mehmet Özcan paylaşmış. Başarı bonuslarıyla beraber artı vergileri eklediğinizde Galatasaray'a maliyeti 4 milyon euro ve kesinlikle ve kesinlikle bekleneni veremiyor. Burada detaylandırılmış Gala 1905 tarafından 1.9 milyon euro maaş, 400 bin euro bonus, 190 bin euro galibiyet primi, 2.49 milyon euro vergi artı vergiler eşittir 4 milyon euro. Yani burası 2,5 milyon euro yapıyor. Vergilerle beraber 1,5 milyon euro da vergi eklemişler. Vergi çok fazla olmuş bu arada. 4 milyon euro. Fotomaç'ın haberi. Sabah gazetesi, Fotomaç aynı grup. Totalde hani 3.800 olur, 3.700 olur ama 4 milyon euroya yakın bir maliyeti var. Ve performansı da yeterli değil. Hani savunmada çok sorun yaratıyor mu? Yedlin mi? Hayır, Yedlin değil. Sakatlanıyor mu Saracchi gibi? Hayır, o da yok. Çocuk Allah var yani, sakatlanmıyor. Bu da güzel ama performansı kesinlikle ve kesinlikle yetersiz. Ve Galatasaray devre arasında, pardon sezon başında göndermeyi başaramadığı için, ikna edemediği için yapamadığı bir transfer var. Devre arasında tekrardan Patrick Van Aanholt'la konuşulacak ve ki burada işte Dubois'un sol bekte düşünüldüğü vesaire yazılıyor. Yani pozisyonunu da kaybedecek ilerleyen haftalarda. Patrick Van Aanholt büyük ihtimalle yedek kalacak. Ya Berkan'a kaptıracak formasını ya da Dubois'ya kaptıracak. Sacha Boey böyle oynarken hoca onu sağ tarafta kıpırdatmaz. Ve devre arasında da yine Patrick Van Aanholt'la pazarlıklar yapılacak. Sezon başında gönderemediler. Sezon başında anlaşmış oldukları bir isim vardı. Birazdan onu da göreceksiniz. Galatasaray'da taşlar yerinden oynayacak. Patrick Van Aanholt milli takım arasında ekstra işlere imza atmazsa tribüne çıkabilir. Bakın yedek bile değil. Tribüne gönderecek. Yani Orada Dubois oynayacak veya Berkan oynayacak, Aanholt da tribüne gidecek şeklinde haberler var. Defansif anlamda iyi işler yapıyor, bir kez daha söyleyelim ama ofansif anlamda katkısı sıfır. Peki geldik benim aldığım habere. Ki biliyordunuz daha önce de bu yayını bu isimle ilgili bir yayın yapmıştım. Matias Vina temas kuruldu. Patrick Van Aanholt'la görüşüldü. Onunla takımdan ayrılma koşulları konuşuldu. Fakat hem birazcık zamanın daralmasından hem de Patrick Van Aanholt'un çok uzlaşmaz davranmasından, uzlaşmaya yaklaşmamasından dolayı bu transfer gerçekleşmedi. Matias Vina devre arasında tekrardan Galatasaray'ın gündemine gelecek. Bu arkadaş çok iyi, son dönemde çok iyi istatistikler yapmış değil ama hocanın, özellikle Muslera'nın tavsiye ettiği, hocanın da tercih ettiği bir isim. Sol bek pozisyonunda oynuyor. 24 yaşında genç bir oyuncu. Fakat 2026'ya kadar da sözleşmesi var. Bonservisi 7,5 milyon euro değil, 4 milyon euro istiyorlar. Galatasaray'ın teklifi 2,5 milyon euro. Bana gelen bilgi, Galatasaray 2,5 milyon euroya Matias Vina transferini bitirmek istiyor. Ve bu çocuk, burada pozisyonlarını da görüyorsunuz Matias Vina'nın. Sağ stoper, sol stoper ki bir maçta stoper oynamış bu sezon. Ama esas pozisyonu sol bek ve orta sahanın solunda oynuyor değerli arkadaşlar. 1.80 boyu var. Sol bek ve sol ayaklı. Menajeri de aileden biriymiş. Ve bu sezonki maçları totalde 2 maça çıkmış. Bir tane Avrupa Ligi karşılaşması, bir tane de Serie A mücadelesi. Avrupa Ligi'nde ciddi süre almış ama 45 dakika süre almış ama Serie A'da yanlış görmediysem sadece 1 dakikalık bir süresi var. Burada görüyorsunuz 2 Avrupa maçı, Avrupa Ligi maçı. Helsinki maçında 45 dakika süre almış. Ludogorets karşılaşmasında ise oynamamış. Kaybedilen bir maç ve bu maçta hiç, hiç süre almamış. Ne yazıyor burada? Kadro 2, ilk 11 1, maça girdiği dakika 0, kadroda ama oynamadı vesaire. Yani totalde baktığımızda süre alamayan, Roma'nın çok fazla kadroda düşünmediği, satmak istediği bir oyuncuyla Galatasaray'da fark yaratabilecek, Muslera'nın güvendiği, aynı zamanda Okan Buruk'un da kadroya katmak istediği bir isimle karşı karşıyayız. Burada da İtalya Ligi'ndeki performanslarını görüyorsunuz. Hiç süreye girememiş. Kadroda ama oynamadı. Kadroda ama oynamadı. Bir tek Empoli'de galiba bir dakikalık bir süre almış sevgili arkadaşlar. Onun dışında hiçbir maçta süre alamamış. Riskli mi? Riskli. Şöyle riskli. Adam süre almadan gelecek devre arasında gelirse. Fakat ciddi süreler alsa da Türkiye Ligi'ne gelmiyor. Yani adam Roma'da oynayabilse zaten Galatasaray bu transferi gerçekleştiremezdi. Kişisel kanaatim Patrick Van Aanholt'tan iyi olacağı yönünde ama Sezon içerisinde, yani bu ilk yarı boyunca orada Dubois çok iyi bir performans ortaya koyarsa fikirleri değiştirebilir. Veya Berkan veya Kazımcan Karataş veya Emre Taşdemir. Galatasaray'ın şu an orada kullanmayı düşündüğü isimler bunlar. Bu isimlerden bir tanesi güven veren bir performans ortaya koyarsa bu transfer sezon sonuna da kalabilir. Ama Galatasaray'ın kanayan yarası olmaya devam ederse sol bek pozisyonu, işte o zaman hikaye değişir. Galatasaray Aanholt için bastırır, gitmesi için bastırır. Matias Vina veya başka alternatif isimler de o dönem ortaya çıkabilir. Şartları, koşulları zorlar. Ben Aanholt'u çok fazla zarara girmeden gönderme taraftarıyım. Galatasaray onun yerine ya takım içerisinden ya da transferle başka bir tercih, başka bir opsiyon oluşturmalı. Gelelim dünya yıldızı konusuna. Aslında daha önce ismi çıkmıştı ve ilk olarak da ben duyurmuştum. Ben duyurduğumda da çok büyük bir saldırı yapılmıştı bana. 8 Temmuz'da atmışım arkadaşlar bu tweet'i. Bir menajer arkadaşım, İngiltere'de yaşayan, çok sevdiğim, çok güvendiğim bir menajer arkadaşım Galatasaray Eden Hazard'la görüşüyor. Onun koşullarını araştırıyor. İkna edebilirse, Real Madrid'de destek olursa bu transferi gerçekleştirmek istiyor demiştim. Ve inanmamıştı kimse. Hatta kötü niyetli insanlar bana karşı bu atmış olduğum tweet'i kullanmaya çalışmışlardı. Sonra Süleyman Rodop, Kadir Çetinçalı, Erden Timur'la bir röportaj yaptıklarında Erden Bey, evet Eden Hazard'la görüştük ama Türkiye'ye getirmeye ikna edemedik demişti. Fakat arkadaşlar o konuşmada, yani Eden Hazard, Erden Timur, o temasta bir detay var. Şimdi açıklayacağım o detayı. Burada tweetimi görüyorsunuz ekranda. Eden Hazard'ın profilini de açalım. Detay şu. Real Madrid'de ilk yarıda çok ciddi bir süre alamazsa, Real Madrid'de kalmayı garantileyemezse, yani Real Madrid şu an onu göndermek istiyor. Real Madrid'in o gönderme isteği devam ederse ve süre alamazsa Galatasaray devre arasında olabilir. Bakın, Eden Hazard'ın menajerinin Galatasaray'a o transfer görüşmelerinde vermiş olduğu cevabı aktarıyorum size. Şu an değil ama ilk yarı boyunca, sezonun ilk yarısı boyunca Real Madrid'de ciddi süreler alamazsa, oynayamazsa Galatasaray tercihini düşünebiliriz dedi ve Galatasaray devre arasında Eden Hazard için yoklama yapacak arkadaşlar. Ha, diyeceksiniz ki orası kalabalık dolu mu? Eden Hazard'dan bahsediyoruz. Eden Hazard gibi çok önemli bir oyuncudan bahsediyoruz. Kaldı ki bazı isimlerde belki yollar ayrılabilir. Evet, 31 yaşında Belçikalı bir futbolcu, milli takıma da çağrıldı yanlış hatırlamıyorsam. Bu sezon sadece 3 maç süre alabilmiş.
Bu La Liga'da, pardon, La Liga'da 3 maç oynamış. Gol, asist yok. Bir maçta Şampiyonlar Ligi'nde oynamış. Bir maç, bir gol, bir asistle tamamlamış. Çok iyi yani. Galiba şu karşılaşmaydı. Bir ekrana getirelim. Evet, burada görüyorsunuz. Totalde 4 maç, bir gol, bir asistlik bir performans. Çok zayıf bir takıma karşı bu istatistikleri yapmış yani. Celtic maçında hem bir tane gol atmış hem de bir tane asist yapmış. Leipzig maçında hiç kadroya almamışlar, oynatmamışlar. İspanya Ligi'nde ise sadece bir maçta, pardon 3 maçta oynamış. Toplamda 98 dakika, yani 3 maçın toplamında 98 dakika sahada kalabilmiş. Eğer Eden Hazard İspanya Ligi'nde ciddi süreler alır, goller atar, asistler yapar. Artı Şampiyonlar Ligi'nde ciddi süreler alır, goller atarsa unutalım. Yani Eden Hazard olmaz. Zaten anlaşma, daha doğrusu teklif bu şekilde. Anlaşma demeyelim. Teklif bu şekilde olmaz. Ama oynayamaz, süreler alamaz. Hocası çok onu takımda hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de İspanya Kupası'nda düşünmezse Galatasaray için Eden Hazard ciddi bir opsiyon. Galatasaray'ın ben devre arasında tekrardan Eden Hazard'la görüşmesini bekliyorum. İlk olarak Eden Hazard haberini Türkiye'de Galatasaray'ın görüştüğü haberini Türkiye'de ilk paylaşan isim olarak şunu söylüyorum sizlere. Eden Hazard'la devre arasında da Galatasaray Erden Timur görüşecek arkadaşlar. Yine koşulları yoklanacak. Eden Hazard'ın menajerinin dediği gibi ciddi süreler alamazsa Galatasaray'a gelme ihtimali de çok çok yüksek. İster sol kanatta oynatın, isterseniz göbekte oynatın Eden Hazard'ı. Yani onu sola çekerseniz, solda kullanırsanız, Yusuf'la Mertens'i göbekte kullanırsınız. Juan Mata'nın durumu zaten çok net değil, yaşı var. Belki de onunla yollar ayrılabilir. Farklı farklı senaryolar ligin ilk yarısı boyunca iyi giden oyuncular, kötü giden oyunculara göre farklı farklı senaryolar yaratılır ve ortaya çıkar. Eden Hazard'ın durumu ona göre netleşir. Ama şu bilgi net: Galatasaray Eden Hazard'dan vazgeçmiş değil. Real Madrid'de oynayamayan, süre alamayan bir Eden Hazard tekrardan Galatasaray'ın gündemine gelecek. Galatasaray teklifini yapacaktır. Bunu da yine sizlere aktarmış olayım. O dönem takımdan kim gider? Onu da işte ilk yarıdaki performanslar, senaryolar belirler. Ona göre takımdan bir ayrılık da olabilir değerli arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar.
Rashica'yı konuştuk. Yerli oyuncularla ilgili ayrı bir yayınımız olacak, onu belirttik. Artı Galatasaray dünya yıldızı Eden Hazard'dan vazgeçmiş değil. Devre arasında tekrardan teklif yapacak bilgisini sizlerle paylaştım. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum. Destek olursanız bu desteğinize ihtiyacım var. Sevinirim sevgili arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.